Son günlerde Türkiye'de ve dünyada en sonunda barış rüzgarları esiyor ve dünyaya barışın getirilmesinde, dünyanın istikrara kavuşturulmasında devletimiz de çok büyük bir rol oynuyor. Bugün sizlere bunlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi son günlerde aldığımız en güzel haber PKK'nın kendini feshettiğini açıklaması. 1984 yılından beri devletimiz teröre karşı amansız bir mücadele veriyor. Bu yolda çok fazla şehidimiz oldu, çok fazla aile acı çekti, milletimiz yasa boğuldu. O yüzden terör belasının son bulması, ülkemizin kalkınması, bölgemizin istikrara kavuşması, ülkemizin hak ettiği yere dünya sahnesinde kavuşması için çok önemli, çok büyük bir önem teşkil ediyor. O yüzden bu haberin vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah bu sürecin engellenmesi için çabalayanlar karşımıza çıkmaz ki elbette çıkacaktır. Ancak devletimiz bunların da üstesinden gelecektir. Bu haberin <clears throat> ben Türkiye'yi çok daha farklı bir lige çıkaracağını, dünya sahnesinde hak ettiğimiz yeri bulacağımıza inanıyorum. Türkiye'de esen bu barış rüzgarları dünyada da esmeye başladı. Uzun zamandır gerek Gazze'de, gerek Ukrayna'da, gerek dünyanın farklı coğrafyalarında savaş ve çatışmalar devam ediyor. Dünyada çok fazla kan dökülüyor, çok fazla acı çekiliyor. O yüzden güzel haberlere çokça ihtiyacımız vardı ve en güzel haberlerden biri de Ukrayna ve Rusya savaşına ilişkin geldi. Ukrayna ve Rusya liderleri 15 Mayıs'ta İstanbul'da görüşecekler. Ben çok uzun yıllardır Rusya ve Ukrayna gibi iki ülkenin barıştırılmasında ülkemizin çok etkin bir rol oynayacağını söylüyordum. Hatta 2022 yılında Rus RT France Russia Today kanalında bu konu hakkında bir söyleşim olmuştu. Bunu size izletmek istiyorum.
Et pour en parler avec nous sur ce plateau, Öznur Sirene, elle est spécialiste de la Turquie. Madame Sirene, bienvenue sur ce plateau.
Bonjour, merci beaucoup pour votre invitation.
Merci d'être avec nous. Alors ce hub gazier en Turquie, à proposition de Vladimir Poutine, c'est ce qui ressort de cette rencontre. Vous en pensez quoi?
Je pense que c'est une proposition très importante. Si ce projet se concrétise, ce sera la deuxième fois que la Turquie jouera un rôle très important dans la résolution d'une crise. La première fois, comme vous le savez, au mois de septembre, la Turquie a permis la conclusion d'un accord sur les céréales, sur l'exportation de céréales via la mer Noire et le Bosphore, et sous l'égide de l'ONU. Et maintenant, en fait, si ce projet se concrétise, donc le gaz russe va être acheminé et via la Turquie vers l'Europe. Et donc, qu'est-ce que M. Poutine a dit autrement? Il a dit qu'ils pourront réglementer les prix du gaz russe et sans qu'aucune politique ne se mêle de ça. Il a aussi dit que, en fait, la Turquie, c'était l'itinéraire le plus sûr pour les livraisons du gaz russe vers l'Europe.
Donc,
Alors, Recep Tayyip Erdoğan tente depuis le début du conflit en Ukraine de rester neutre. Est-ce une position, selon vous, qu'il a réussi à tenir?
Je ne sais pas si on peut dire de la neutralité parce que la Turquie est contre la guerre et elle s'oppose aux annexions de la Crimée par la Russie et aussi des quatre régions récemment que la Turquie a annexées, la Russie a annexées.
Oui, les récentes adhésions.
Et par contre, la Turquie entretient un rapport privilégié à la fois avec l'Ukraine et la Russie. Quand vous regardez l'Ukraine, vous savez que la Turquie vend des drones Bayraktar, donc aide militairement l'Ukraine, mais aussi avec la Russie, elle entretient un rapport privilégié de longue date. Et comme vous savez, la Turquie a acheté des S-400 russes, ce qui lui a valu d'ailleurs des sanctions de la part des États-Unis. Mais aussi, en fait, les deux pays ont coopéré dans divers secteurs, comme par exemple le gazoduc Turk Stream, mais aussi la construction de la centrale nucléaire d'Akkuyu. Donc la Turquie suit une politique d'équilibre très intelligente entre les deux pays et elle est considérée aujourd'hui comme le médiateur le plus légitime pour apporter la paix entre les deux pays.
Oui, Erdoğan peut être médiateur de paix dans ce conflit. En tout cas, c'est ce qu'on entend beaucoup ces derniers temps.
Oui, je pense que la Turquie, c'est vraiment le seul pays qui peut être capable d'apporter la paix entre les deux pays parce que, comme je vous ai dit, c'est le médiateur le plus réussi jusqu'à maintenant. Qu'est-ce que la Turquie a fait jusqu'à maintenant? Elle a, par exemple, accueilli plusieurs fois des délégations russes et ukrainiennes sur le territoire turc, à la fois à Istanbul et Antalya, pour des négociations qui n'ont finalement pas abouti, malheureusement, parce que les parties se sont accusées mutuellement. Mais en dehors de ça, le but, l'objectif ultime du président Erdoğan, c'est de rassembler, de réunir et le président russe et le président ukrainien en Turquie pour la paix. Est-ce qu'il va réussir? Et pour l'instant, en fait, il y a eu beaucoup d'avancées. Par exemple, comme je vous ai évoqué, il y a eu cet accord sur l'exportation de céréales via le Bosphore, via la mer Noire. Et en dehors de ça, il y a eu aussi cet échange de prisonniers que la Turquie a assuré entre l'Ukraine et la Russie.
Evet, gördüğünüz gibi tam 3 yıl önce ben iki ülkeyi barıştırabilecek tek ülkenin Türkiye olduğunu söylemiştim. O zamanlar ben bunu söylediğimde tabii ki işte bizim gücümüz ne, biz bunu nasıl başarabiliriz diyenler oluyordu çokça. Fakat zaman beni haklı çıkardı. Gerçekten de bölgemizdeki iki ülkeyi bir araya getirebilecek, masaya oturtabilecek tek güçteki ülke Türkiye'ydi. Umarım 15 Mayıs'ta iki ülke anlaşırlar, barış anlaşması imzalanır. Hatta ABD Başkanı Donald Trump da 15 Mayıs'ta İstanbul'a gelebileceğini söyledi. Bölgemizin istikrara kavuşmasını ve artık daha fazla acı çekilmemesini temenni ediyorum. Ülkemiz sadece Ukrayna ve Rusya'yı masaya oturtmadı, aynı zamanda bambaşka coğrafyalarda tekrar barışın gelmesine olanak sağladı. Özellikle Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki Karabağ Meselesi biliyorsunuz 30 yıldır devam ediyordu. Bu konuyu çözmek için Minsk grubu kurulmuştu. Rusya, ABD ve Fransa'nın oluşturduğu. Fakat Minsk grubu bu konuda hiç başarılı olamadı. Bu tamamen çözümsüzlük yumağı içerisinde bir meseleydi. Türkiye'nin devreye girmesiyle Azerbaycan savaşı kazandı ve böylece Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki ilişkilerin, hatta Türkiye ve Ermenistan arasındaki ilişkilerin normalleştirilmesi için zemin hazırlandı. Bölgemizde çok önemli bir gelişme kaydedildi. Bunda da Türkiye aktif rol oynadı. Tekrar bambaşka bir coğrafyada, Afrika'da bile artık çok etkin bir rol oynadığımızı görüyoruz. Etiyopya ve Somali'nin liderleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın arabuluculuğu ile Türkiye'de görüştürüldü ve iki ülke arasındaki anlaşmazlık da çözüldü. Artık Afrika'daki meselelere bile müdahil oluyoruz ve bu meseleleri çözüme kavuşturuyoruz. Baktığımız zaman tekrar Pakistan ve Hindistan gibi nükleer güce sahip olan iki gücün karşı karşıya geldiğini ve neredeyse savaşın eşiğine kadar geldiğini görüyoruz son günlerde. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif Türkiye'ye bir ziyarette bulunmuştu ve tam da bu ziyaret esnasında Hindistan yönetimi altındaki Jammu Keşmir'de bir terör saldırısı gerçekleştirilmişti. Tabii ki bu terör saldırısının zamanlaması da oldukça manidardı. Hindistan bu terör saldırısından Pakistan'ı sorumlu tuttu. Fakat işler pek de Hindistan'ın beklediği gibi gitmedi. Hindistan Pakistan'a karşı hava saldırıları düzenlemeye başladı ve Hindistan'ın hava gücünün ne kadar zayıf olduğunu gördük bu süreçte. Pakistan Hindistan'a karşı tarihi bir zafer elde ettiğini duyurdu ve Trump da iki ülkenin ateşkese vardığını ilan etti. Bu süreçten sonra Pakistan Başbakanı gerek sosyal medya hesabında gerek resmi olarak Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti. Güney Asya'daki gerilimin azaltılması ve savaşın engellenmesinde Türkiye'nin rolü olduğuna işaret etti. Bu konuda da iki ülkenin savaşa kadar ulaşmaması, savaşmaması için Türkiye'nin aktif rol oynadığını görüyoruz. Ve son olarak tabii ki en önemli meselelerden biri de bildiğiniz gibi Gazze'de yaşanan soykırım. Bu noktada da Gazze'deki acının son bulması için de Türkiye'nin özellikle kapalı kapılar ardında çok önemli bir rol oynadığını düşünüyorum. Şu anda Donald Trump Orta Doğu ziyaretine başladı. Orta Doğu turuna başladı. İlk durağı Riyad, Suudi Arabistan'da şu anda. Donald Trump son zamanlarda Netanyahu ile yol ayrımına gitti. Gerek İran ile başlattığı nükleer müzakereleri, gerek son günlerde Hamas ile doğrudan görüşmesi artık Trump'ın İsrail'e sırt çevirmeye başladığı gibi okunuyor dünya basınında. Tabii ki bu ziyaretten ne gibi sonuçlar çıkacağını göreceğiz. Fakat Hamas'la doğrudan görüştükten sonra Hamas Trump'a teşekkür etmek için ABD İsrail vatandaşı olan bir rehineyi serbest bıraktı ve Katar, Mısır ve özellikle Türkiye'de arabuluculuğu için, yardımları, desteği için teşekkür etti. Bu konuda da Türkiye'nin çok önemli bir rol oynadığını görüyoruz. Toparlamak gerekirse Kafkasya'dan Afrika'ya, Afrika'dan Orta Doğu'ya, bütün coğrafyalarda artık ülkemizin barışa katkıda bulunduğunu, çok önemli bir rol oynadığını görüyoruz. Artık ülkemiz bölgesel bir güç de değil, küresel bir güç diyebiliriz. Tabii ki dünyaya barışın getirilmesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın liderliğinin de çok önemli bir etkisi var. AK Partili liderlerden işte çatışma, anlaşmazlık yaşayan ülkelerin liderleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmek istiyor, onun araya girmesini istiyor tarzında açıklamalar okudum. Gerçekten de şu anda çatışma yaşayan, anlaşmazlık yaşayan ne kadar ülke varsa Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan devreye girmesini istiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan işi sadece kınamak olan Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinden daha çok çalışıyor, daha çok emek veriyor. Tabii bütün bunları anlattım ama Suriye'yi de eklemek gerekiyor. Yani Suriye'de de 2011 yılından beri süren bir iç savaş vardı. Suriye'nin istikrara kavuşturulması, tekrar bir devlet niteliğini taşıyabilmesi, hatta Trump geçtiğimiz günlerde Suriye'ye yönelik yaptırımların da kaldırabileceğini açıkladı. Tekrar Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara geçtiğimiz günlerde Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la görüştü. Macron da AB'nin Suriye'ye yönelik uyguladığı yaptırımların kaldırılmasında rol oynayacağını söyledi. Bütün bu gelişmeler Suriye'nin de istikrara kavuşturulmasında Türkiye'nin önemli bir rol oynadığını gösteriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan eğer normal bir dünyada yaşasaydık, bakın altını çiziyorum normal diyorum çünkü çok da normal bir dünyada yaşamıyoruz. Normal bir dünyada yaşasaydık mutlaka Nobel Barış Ödülü kazanmalıydı. Çünkü kendisinin dünyadaki barışın, istikrarın sağlanmasına çok büyük bir önemi, rolü var. Benim bu konu hakkında söylemek istediklerim bunlar. Umarım son günlerde aldığımız güzel haberler dünyaya barış, huzur ve istikrar getirir. Bir başka yayında görüşmek üzere diyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin ilgisi, takibi, beğenisi, yorumları benim için çok kıymetli. Artık X'ten çıkıp başka platformlarda, özellikle YouTube'da çok aktif olmayı diliyorum. Burada çokça yayınlar yapıp sizlere uluslararası meseleleri anlatacağım. Lütfen beni destekleyin. Hepinize destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.